Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni bir güncelleme geldi. Bu güncelleme biraz sıkıntılı geldi. Bildiğiniz üzere yaklaşık dört saat, dört buçuk saat sürdü, sürdü bu güncellemenin gelmesi. Ee, Bahar Festivali'nin kutlu olsun etkinlikleri gelecek. Yani burayı okuduysanız zaten biliyorsunuz. Ben hızlıca üstünden geçeceğim. Sonra değişen şeyleri göstereceğim size. üç hafta içinde devreye girecek diyor. Bazı krallıklarda bir gün iki gün erken geldiği olabilir. Ee, etkinlik takviminde Osiris'in tabutunda iyileştirmeler yapıldı. Ee, bunları zaten detaylıca okuyup görürsünüz. Ee, ilahi yardım becerisi kaldırılmış ve diğer becerilerin etkisi ayarlanmış. Osiris'in tabutunda ilahi yardım artık yok. İlahi yardım da yanlış hatırlamıyorsam ekstra teleport hakkı veriyordu. Yani ışınlanma hakkı veriyordu. Ee, Kayıp Krallık'ta iyileştirmeler yapılmış. E, tüm sezonlar için geçerli. Bütün tüm sezonlarda, yani K V K bir, K V K iki, K V K üç, K V K dört hepsinde geçerli. E, Haçlı Seferi'nin Arifesi etkinliğinin esnasında dördüncü sıradaki kralla ödül olarak verilen toplama hızı bonusu yüzde beşten yüzde on beşe yükseltildi. Bence mantıklı olmuş, makul bir karar olmuş. Çünkü dördüncü sıradaki krallık için, yani mesela ben dördüncü sıra, sırayı almak istemem krallığıma. beşinci sırayı tercih ederim. yüzde on beş biraz daha avantajlı olmuş ama yine de çok etki edeceğini düşünmüyorum. Yani dördüncü sıranın alınmaya çalışılacağını düşünmüyorum. E, ikincisinde bir krallık birinci sezon için Haçlı Seferi'nin arifesinde gerekirse kaynak rezervi demeti ve bereketli hasat demetiyle değiştirilecekmiş. Bunlar yani paketlerle alakalı. E, ve üçüncü madde olarak da geçmişteki şanımız etkinliğinin birinci aşamasındaki cevher bağışlamak için bir bekleme süresi olacak. Bu da krallıklar arası, hani balinaların çok fazla olduğu krallıklarda cevher, cevher basarak etkinliği hızlı geçmeyi sağlıyordu. Buna biraz denge getirmişler. Bu da makul gözüküyor. İkinci sezon içinse Kayıp Krallık hazırlık etkinliği, hazırlık ve eşleştirme olmak üzere iki aşamaya ayrılacak. Valiler eşleştirme sırasında krallıklara göç edemeyecek. Bu da şu oluyor. Ee, K V K ikiye daha başlamadan önce hazırlık aşaması şu. Ee, geri sayım daha başlamadı. Geri sayıma kadar e, göç edebiliyorsunuz ama geri sayımdan sonra bu eşleştirme aşamasına denk geliyor sanırım. Bunu göreceğiz. E, eşleştirme aşaması sırasında göç açıktı krallıklara. Sanırım bu göçü kaldırmışlar ki e, e, denge sağlamak amacıyla. Göç, yani eşleştirme sırasında çok fazla insan geldiğinde eşleştirme sanırım tanımlayamıyordu ya da dengeleyemiyordu. Buna bir denge getirmişler. Bu da mantıklı olmuş bence. Sadece fetih sezonu içinse e, bu yeni yeni olan sanırım. Kale burcu pencere ekranı, kale burcu seviyesini içerecek şekilde iyileştirildi. Gizli kahırın gücü düşürüldü. İşte bunlar yeni, yeni K V K ile alakalı şeyler. Daha ben görmediğim için yorum yapamıyorum. Daha yeni K V K'yı oynamadım.
Yeni komutan artık e, şu günlük sandıklardan özel teklifle alınan, yani parayla alınan sandıklardan komutan seçim işlevi geldi. Hemen buna göz, göz atalım. Gördüğünüz gibi artık buradan e, komutan seçebiliyorsunuz. Eskiden e, şu şekilde en başa kadar gidelim. İşte bu şekilde ilerliyordu. Ben Cao Cao'yu alıyordum ama Cao Cao'yu yine almak istemiyorum artık. Edward geldi, Mulan geldi, Mehmet var. E, Ishu da burada. Sendo yok burada. Jules Caesar var, Frederick, Charles Martel, Elsit ve Edward. Bence şu an e, Alex en mantıklısı olduğu için Alex'i seçtim. Ki Alex'i çok işlevsel bir komutan olduğu için seçtim. Çok çoğu oyuncu büyük ihtimalle Edward'ı fulllemeye çalışacak. Bence şimdiye kadar gelmiş en güzel güncelleme bu. Burayı değiştirmeleri şimdiye kadar yap- yapmış oldukları en mantıklı hareket. Devam edelim okumaya. Peki şöyle bir durum var. Eski krallıklarda durum ne diye baktığımızda şöyle bin sekiz krallığına bakalım. Hadi bin on olsun. Var mı daha, daha açık bir tanesi? Şu. bin on. bin on krallığına bakalım. bin on kral, yani duyduğum kadarıyla hepsi Edward'a kadar açık. Edward sonrası yok. E, belki ilerideki güncellemelerle beraber Edward'dan sonra e, Takeda geliyor çarka. Takeda'yı ondan sonrasını da ekleyebilirler. Hemen bakalım ona da. Oops, sen değil. Şu muydu? Evet, buradan. Yok, bu da değil. Ha, şimdi geldi. Buradan baktığımızda komutanı değiştir diyoruz. Yine aynı şekilde Edward'a kadar açık. Sıralama biraz farklı tabii bu krallıkta. Çünkü ben tam ters sıralamadayım. Fuller bir, bir komutanı maxladığınızda en sona atıyor. Gördüğünüz gibi şu ana kadar şu an en fazla Edward, Edward açık. İleride ne olur belli değil. Hemen okumaya devam edelim. Hiç bölmeden. Heh, belirli komutanların kullanılabilir hale geldiği zaman ayarlandı. Bu da üç yüz on günlük komutanlar vardı. Artık bunlar üç yüz güne indirgendi. Mesela benim krallığımda Atilla açık değildi. on günü vardı. Ve şu an açık. Yani bugün açıldı bu krallık, krallıkta. Mesela yukarıda görüyorsunuz üç yüz gün yazıyor. Aşağı inelim. Başka komutanlara bakalım. Ve tüm komutanlar buraya gelmiş. Burada komutanlar yoktu bizde. Bu da çok güzel bir güncelleme. Göremiyorduk yeni komutanları. Mesela Leonidas açık gözüküyor gördüğünüz gibi. Guan Yu açıldı. Hepsi açıldı. Takeda açık. Ve bunları artık kullanabiliriz. Keşke Takeda çark, çarktan önce direkt şeye de gelseydi. Oradan avantaj sağlayabilirdik.
Devam edelim okumaya. Diğer iyileştirmeler. Savaş günlüğü ekranı iyileştirilerek estetik açıdan güzelleştirildi ve bilgileri daha kolay okunur hale geldi. Ya şimdi bilmiyorum, emin değilim ama mesela şu kadar biraz, evet, biraz daha yaklaştıralım. Mesela ben şunu tuttuğumda artık yanlış görmediysem şöyle olması lazım. Yaklaştırma değil, yaklaştırma değil. Mesela seni aldık. Bakın gördüğünüz gibi artık direkt hedefleyebiliyorum. Mesela buradan buna saldırı yapabiliyorum. Daha uzak mesafeden saldırılar açıldı. Kapatalım. Bu da bir diğer özellikti. Devam edelim okumaya. Binaların işgal bu şey e, Osiris'ti. Osiris kısmını zaten incelersiniz hepiniz veya Osiris videosu çekerim sadece. Yeni değişikliklerle beraber kontrol, beraber kontrol ederiz. Pasaport sayfaları ile yeni doğan bir krallığa göç edebilme hatası giderilmiş. Birlik bina inşası pencere ekranı kazanılan bireysel kredileri daha açık gösterecek şekilde iyileştirildi. E, Ceroli krizinde e, Keira bir süreliğine yeni gelen Vafura ile değiştirilecekmiş. Ayarlara ikinci şifre eklenmiş. Kıta intikal işlemleri iyileştirildi. Artık kıta hareketini kontrol edebilir ve herhangi bir görüntüleme seviyesinden intikal emirleri verebilirsin. Az önce bunu gösterdim zaten size. Tedarik arabası sayfasında yedi gün sınırlı odun, taş, gıda, altın malzemeler uzun sürede mevcut olacak ve normal yedi günlük odun, taş, altın sandıkları mev- mevcut olmayacak. Bunu da şimdi emin değilim açık mı diye hemen kontrol edelim. Şuradan tedarik deposuna gittiğimizde de gördüğünüz üzere değiştirilmiş. Ama san, bilmiyorum. Kontrol etmek lazım. Sanki aynı sayıda gözüküyorlar. Sınırlı sayıda olmalarına rağmen. Sayı olarak bana aynı geldi, emin olamadım. Burası değiştirilmiş. Aşağı inelim iyice yine tekrardan. Dekoratif binaların kullanım deneyimi iyileştirildi. Yık yerine geri dönüşüm seçeneği eklendi. Artık yık derken insanlar bir şüphe ediyordu. Geri dönüşüm seçeneği daha iyi olmuş bence. Göç işlevi ayarlandı. Artık hepiniz biliyorsunuz. Sadece bir dakika başına bir göç geliniyor. Bu da krallığa çökme işlemleri. Büyük ihtimal Türk oyun Türklerden dolayıdır. Bizim yüzümüzdendir. Bir dakika içinde krallığa çökme olmasın diye, birileri gelip krallığı ele geçirmesin diye ayarlanmış bir özellik bence. Özel sohbet bildirim işlevi eklenmiş. Açık olduğu takdirde özel bir mesaj geldiğinde bir anlık bildirim alacaksın. Belirli komutan becerilerini etkileyen bazı güç gösterilme hataları düzeltilmiş. Gerçek beceri etki-, etkileri bundan etkilenmedi. Büyük Cyrus'ın Cyrus silindiri becerisinde hedef seçim kuralları iyileştirilmiş. Bu beceri artık hedefleri alan etkisi veren diğer tüm beceriler gibi işletecek. Beceri hasarı değiştirilmemiş. Bir de lehçe yerleştirmeleri eklenmiş. Okuduğumuz için de teşekkür ediyorlar. Buraya kadar izleyen herkese ben teşekkür ederim.
Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Diğer videolarımı izlemek için kanalıma gelebilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.